Kayserispor 0, Trabzonspor 0. Ligin güzel maçlarından biri olmasını umut ettiğimiz maçta maalesef gol sesi çıkmadı. Evet Behlül, hoş geldin yayınımıza.
Biraz da uyuduk. <laughs> Hoş bulduk.
Evet, birazcık öyle oldu.
Biraz da uyuduk.
Yani ben
Ha, bir de o kadar karanlıkta izledim ki maçı. İçim uyuyor.
bayağı içim geçti.
<laughs> Aynen.
Yani hakikaten yakıştıramadım. Yakıştıramadım iki takıma da. Böyle zaman zaman böyle bir dakikada top iki kaleye aynı anda gitmeye başlamıştı bir ara falan. Ama genelde şimdi ben senden genel bir değerlendirme alayım. Bu arada analiz yorumcumuz Ersin Erdem şu anda aramızda değil, teknik bir aksaklıktan dolayı bu hafta bizlerle olmayabilir ama sürpriz yapıp olabilir. O yüzden onun değerli yorumlarını ilerleyen sürede alacağız kendisinden.
Bir bakmışsınız akşam burada.
Ben senden kısa bir maç değerlendirmesi alayım, sonra dizilişle beraber ben de yoruma başlarım.
Ya ilk yarı böyle çok ortada gibi giden bir maçtı. Ama ikinci yarı özellikle 55-60'tan sonra bir orta sahalar yok oldu. O senin bahsettiğin bir o kalede bir bu kalede aslında pozisyon olmadan bir şekilde oraya geçip bir pozisyon varmış gibi oldu.
Evet.
Ama akabinde orta sahalar olmadığı için hemen Kayseri bir pozisyona girdi. Trabzon girdi. İsabetli şut az diye tahmin ediyorum. Bir sonlara doğru. Trabzon'da tek etkili bulduğum adam Ekuban'dı. Tek de beğendiğim adam Ekuban.
Evet, o da
Yani işte Kayseri'de de Lennon diyebiliriz böyle.
Lennon. Ben Kayseri'de Aziz Beyç'i aslında tutuyorum.
Lennon zorladı. Ha, evet.
Burada diziliş üstünden de bakacak olursak yine Trabzonspor klasik Abdullah Avcı.
Tam başta.
Abdullah Avcı ile ilgili yorumunu alacağım senden. Ayrıca alacağım.
Tamam.
4-2-3-1 ile başladı. En ileride mecburen Ekuban
Aynen.
oynamak zorunda kaldı. Bilal sol tarafta, Abdülkadir yine bir Abdülkadir orta sahada, bir Abdülkadir sağ açıkta top oynadı. Fakat ben Victor Hugo'yu da beğendim. Ne yalan söyleyeyim. Sadece bir eleştirim var.
Ya Bitkar'ı
Pereira ile alakalı bir eleştirim var. Pereira artık çok yaşlanmış. Hani futbol oynamaktan ziyade Trabzon'a yakışmayacak hareketler yapıyor. Şu anda Trabzonspor'un oyuncusu değil bence. Sen de istersen devam et buradan.
ya bir de yani her maç bir insan atılma riski olur mu ya? Takımını sürekli bir 10 kişi bırakacak ama aldı 46'da Allah'tan da.
Evet.
Serkan başlasın abi, ne olacak yani, Pereira oynamasın. Allah aşkına ne olur yani.
Ne olur, hakikaten ne olur. Ki son dönemde zaten oldukça düşük bir seviyede top oynuyordu.
Ne olur. Evet.
Yani ne Trabzonspor seviyesinde ne de Süper Lig seviyesinde top oynamıyordu. Yine Lennon
Zaten yaptığı faullerden belli. Yetişemiyor yani.
evet. Şimdi Samet Aybaba'nın Kayseri'si. Samet Aybaba 4-3-3 sistemiyle yine orta göbekte Fernandes, sağ açıkta Arjen Lennon.
Patron.
Ben size Galatasaray maçında demiştim ki Samet Hoca berabere kaldı ilk maçında. Sonra gitti Göztepe ile berabere kaldı. Kayserispor bu ligde kalır. İlerleyen haftalarda çok can yakar dedim. İki büyük maç. Yani iki tane büyük takımı Golsüz. Birinde 1-1, birinde 0-0.
Ya Galatasaray maçı çok imkansızdı gol olmaması da.
Birinde çok ya, imkansızdı ama oldu nihayetinde.
Bir şekilde oldu, evet.
Nihayetinde oldu. Şimdi Abdullah Avcı'ya getireyim topu. Abdullah Avcı'dan sana Trabzon'u sorayım. Karagümrük 2 kırmızı 1 sarı 4 soru olayını da yorumlayın lütfen.
Evet. En sonunda gelelim ona. Ona en sonunda gelelim.
Erkal Bey, bu yorumlar sizin değerli kritik yorumlarınız. Şimdi bir <laughs> şey altına
Hafta içi muhabbeti biz almayalım orada. <laughs>
aynen öyle. O kıymetli kısmı biz almayalım. Sizinle beraber onu konuşuruz.
Onu sen daha iyi yorumluyorsun Erkal abi, sen o kısmı. Sen onun bir detayına inmişsindir.
Kesinlikle öyle. Sen bize Abdullah Avcı yorumu yap Erkal Bey.
Abi
Biz burada değerlendirelim. Behlül, sen de top.
Abdullah Avcı için yani şimdi her takım yani Başakşehir'deyken ve Beşiktaş'tayken
Bu arada bir de ısı haritası gelsin. Onunla beraber Abdullah Avcı ne yapmış bakalım pasitesi.
tamam.
Sen devam et.
Abdullah Avcı bir şey değiştirmemiş aslında Trabzon'da şu anda. Yani ben de çıksam Trabzon'da bu 11 ile çıkarım. Ben de çıksam en fazla bu oyunu oynatırım yani şu anda. Yapabileceğim bu çünkü elimden gelen. Yani Ekuban forvet, Afobe zaten çok iyi olmadığı için Ekuban forvet. Normalde neydi? Ünal Hoca'nın da en başarılı olduğu sistemde Abdülkadir sağ, Nwakaeme sol. İşte forvet arkası Ekuban, önde Sörloth. Şimdi Sörloth'un büyük bir eksikliğinin yanında Ekuban da forvet de yapamıyordu. Daha çok ikinci forvet gibiydi. Sonra Afobe'yi aldı Ekuban oyuncu da...
Evet.
Abi Bilal. Bilal'i ilk 18'e almam bak çok net söylüyorum. Böyle bir evrimi yok.
Kesinlikle.
Geçen sene Trabzon'da ne zaman oyuna Bilal girse Trabzon puan kaybı yaşadı.
Kesinlikle.
Hangi maçta?
Kesinlikle öyle.
Abdullah Avcı'ya geliyorum. Beşiktaş'ta bir sistemi vardı. Yani sahaya dizildiğinde bir oyun oynatacağını Abdullah Avcı'nın anlıyordun. Başakşehir'de de bunu yaratmıştı. Ama Trabzon'da daha bunu yaratamamış.
Aynen öyle.
Sevgili Ersen Erdem'i buradan analım. Kalbimizde kendisi. <laughs> Onun söylediğini ben söyleyeyim. Abdullah Avcı'nın geldiği takım gol sıkıntısı çekiyor <laughs> demişti. Geçen hafta da bunu söyledi.
Şimdi bunu da zaten çok net ısı haritasında göreceğiz.
Şimdi de söylüyor.
Birazdan diğer istatistiklerle beraber. Şimdi ortaya sıkışmış bir maç.
Aynen.
Adeta neredeyse yani ceza sahası içinde iki takımın böyle yoğunluk gözüküyor. Ama orada etkili bir pozisyon yok.
Dışarıda yani.
Yani inanılmaz bir pozisyon yok.
Aynen.
Zaten iki tanesi duran top. Bir tanesi Kayseri'nin içeriden çıkardığı. Trabzonspor'da biraz Abdülkadir Ömür işte ortaya geldikten sonra biraz içeriye Ekuban'la girmeye çalıştı. Afobe girdikten sonra gol atmayı unutuyor ki hakikaten unutuyor. Tam şu anda Trabzonspor, şöyle yorumlayacağım ben. Geçen seneden kalma korkutucu gücüyle diğer hocaya rağmen iki maç kazandı.
Evet.
Abdullah Avcı iyi bir periyotta geldi. İki maç götürdü. Şu an tamamen Abdullah Avcı Trabzon bağlantısını görmeye başladık. Al, ver, al, ver, al, ver ve etkili bir sonuç yok. Büyük ihtimalle zor olur.
Ya şu iki Abdülkadir'in de biraz daha maç eksiğini tam yani maç eksiği derken ikisi de aslında belli bir sakatlıklar yaşadı.
Şu durum bunu gerektiriyor.
Tam adapte olamadılar. Mesela Abdülkadir Parmak geçen seneki ve Ünal Hoca'daki dönemden daha farklı geldi bana. Böyle daha Ortada yoktu. Daha çok konuşuyorduk o oynadığı maçlarda. Mesela Baker'da
Şimdi büyük Trabzon'un büyük hocası Ünal Hoca'ydı. Baktığımız zaman doğru mu?
evet. Doğru.
Yani hoca Trabzon'u farklı bir noktaya, Trabzon'da yetişmiş çocukları da farklı bir noktaya getirmişti. Fakat şu anda iki tane Hüseyin Çimşir'i işin içine katmayacağım, şampiyonluk verdi.
Aynen öyle. Şu an
Yani Trabzon geçen sene şampiyonluğu oynadı ve şu anda onun bir dramatik psikolojik problemini yaşıyor. Allah'tan taraftar yok maçlarda bakın. Burada şu anda bizim izleyicilerimize sesleniyorum. Trabzon'da taraftar olsaydı zaten o hoca ikinci hafta gitmişti. Abdullah Avcı gelseydi de iki hafta içinde epet sepet olmuştu diye düşünüyorum.
ya şimdi bu büyük takımlarda yani Beşiktaş'ta da ne kadar sabredeceksin? Trabzon'da çok sabırsız bir seyircisi var. Abdullah Avcı ne kadar sabredecek bilemiyoruz.
Evet. Kesinlikle öyle. Bakalım Avcı'nın Trabzonspor'u istatistiklerde neler yapmış. Onu da bir değerlendirelim.
Ya biraz ona da bakalım da Nwakaeme geldiğinde biraz değişebilir işler. Yani idare eder en azından.
Ya,
Şimdi Abdullah Avcı'nın takımı değil bu. Bir şey diyemiyorsun adama da. Bir şey yaratması lazım.
tamam ama
Onu da anca işte en azından gol yemiyorum diyor adam. Öyle bakıyor. Çok gol yedi Trabzon ilk haftalarda.
ona da okeyim, ona da okeyim.
Onu durdurdu.
Daha detaylı ve yakından görebiliyorsam ben yanlış telaffuz etmek istemiyorum.
Ben okuyabilirim istersen.
Uğurcan Çakır. Evet, çok iyi olur benim için.
Trabzon'da en çok topla oynayan oyuncu 77 ile Abdülkadir Parmak.
Doğal.
%94.8'de pas isabeti sağlamış.
Gayet iyi bir isabet bence.
Ama hemen yanındaki Baker'a bakıyoruz. 48 pas. Pas sayısı düşük.
Çok düşük.
Yüzdesi %93. Asıl sorun nerede geliyorum?
Yani
Asıl soruna geliyorum.
asıl sorunu görelim.
İlk maç, ilk Başakşehir Trabzon maçını hatırlıyor musunuz? Bir arkadaşı ben böyle bir almıştım bir şeye, yuvarlağın içine. Edgar.
Yuvarlan için evet.
72 pas. Abdülkadir'den sonra geliyor. Stoper %82 pas isabeti.
Evet. Evet, Edgar.
Edgar.
Enteresan bir adam.
Victor Hugo 58 pas %89.7.
O da iyi.
Şimdi o zaman oyunu kim kuracak burada? Hugo'dan gitmesi lazım işte.
İşte Pereira yapmaya çalıştı biraz. Hugo'nun yapması lazım. Hugo çok iyi müdahale ediyor.
Pereira 27 kez topa değmiş. Abdülkadir 53.
Pereira çok kötü tutmuşlar.
Ekuban 27. Etkili olduğunu gördüğüm halde 27 çok az.
Çok düşük.
Bilal 17.
Yani bakıyorum ben de çok çok yani hiç aktif bir maç değildi. Yani Kayseri ile Trabzon ortaya çok sıkıştırdı maçı.
Baker için çok az 48 ya.
Hakikaten yani gol çıkmaması çok normalde. Hatta yani bir gol olsaydı ben şey diyorum, Hiroşima'ya bir bomba daha atılırsa bu maçta gol olur demiştim. Burada izlerken yorum yapmıştım.
<laughs>
Hakikaten o noktaya geldik. Victor Hugo ilerleyen süreçte Abdullah Avcı'nın çok daha elinde Epriano'su olacak gibi duruyor ama öyle takımı Nwakaeme'ye bağlarsa Abdullah Avcı ile Trabzonspor işi zor. Çok kötü bir kadro kurulmuş bence. Bu sene Ahmet Ağaoğlu yanlış yaptı.
Ya Cani, Diabate belki içinden işte bu adamların içinden böyle Abdullah Avcı belki bir şey çıkartırsa. Şimdi oynamayanlara baktım Trabzon'da sadece Nwakaeme 6 maç 3 golü var.
Evet.
Diğerlerinin golü yok mesela.
Yok işte zaten çok çok yetersizler.
Afobe 3 gol atmış sadece. Afobe 3 gol atmış.
Yani Sherlock'tan Afobe'yi düşürüyorsun.
Yani
Bunun tabiri yok yani. Bayağı attan eşeğe indir muhabbeti de yok yani.
ama sene başında Abdullah Avcı olsaydı başka bir şey konuşuyor olabilirdik.
Ya tabii sezon başı olsaydı her şey, herkes çok farklı konuşuyor olurdu Trabzon'la alakalı.
Newton yerine daha farklı olabilir.
25 milyon euroya satılmadı. Şu an 5 veren bulamazsın. Erdem Spor seyircilerine de teşekkür ediyoruz. Abdülkadir, ben bunu söyleyeyim. Hocaları Yusuf Yazıcı ile alakalı bir karşılaştırması vardır. 2 haftadır söylüyorum. Yazıcı yetenekliydi ama çok çalışıyordu demiş. Abdülkadir Yusuf Yazıcı'dan 10 kat yetenekli ama hiç çalışmıyor demiş.
Çalış.
Yani Avcı'nın Erkal Arten'in yorumu da fikstür denk geldi. Doğru denk geldi. İlerleyen süreçte göreceğiz bakalım. Çalışırsa olabilir diye düşünüyorum. Kötü malzeme bu dedi.
Kötü kadro Trabzon. Malzeme bu. O da doğru söylüyor.
Senin dediğin.
Ya geçen sene Trabzon Ünal Hoca ile şampiyon olup bitirmiş olsaydı bu sene çok çok daha iyi bir kadroyla, belki Ünal Hoca'nın devamıyla, belki Ünal Hoca gittiği şeyde Abdullah Avcı ile başlasaydı bambaşka bir Trabzon görebilirdik.
Evet, senin dediğin.
Ama şu anda işleri zor, en azından kaybetmiyorlar. Bir şekilde içerideler. Kazanabilecek bir oyunu kurarlarsa üst sıralara daha çok tırmanırlar diye düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum. Bir genel istatistiğe bakalım. O esnada da hakikaten Trabzonspor yani hiç yakışmıyor bu durum. Geçen sene şampiyonlukla beraber yani geldik işte %54 Kayseri cevap vermiş Abdullah Avcı'nın toplu oyununa. Yani Trabzonspor'a karşılık vermiş. İkili mücadelede yine Victor Hugo, Edgar çok ön plana çıktı. Vitor Pereira çok ön plana çıktı. Pas arasında da 15'e 7'lik bir Kayserispor'un hamlesini görüyoruz burada. Kornerler 4'e 4. Nereden baksan eşit maç, hakikaten çok eşit bir maç oldu yani. Yani yorumlayacak.
Ya Abdülkadir Ömür'ü 10 numara gibi kullandı ya. Bir tane oyunu yani kurgulayacak bir adama ihtiyacı var.
Evet. Sen Kayote'yi şeyi beğendin mi?
Abdullah Avcı'nın.
Sağ açık Diabate'yi.
Kim o? Yok.
Diabate'yi.
Ben sene başından beri birçok maçını izledim. Ben beğenmedim. Afoba'yı da beğenemiyorum.
Afebe zaten abi Sörloth'tan Afebe'ye geçiş olur mu ya? Yani koskoca Trabzonspor her zaman iyi santrfor bulmuştur.
Ya şöyle benden Afobe'ye geç. Bak benden Afobe'ye geç. Gene bir soru işaretin olur. Sana o kadar ne söyleyeyim. Bir tane ayağını alamadığı bir top var. Ceza sahasında.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Şimdi genç Samet Hoca'nın genelde gençlere verdiği önem, koşan takımının yanı sıra artık pas yapan, daha dinamik hücuma çıkan Kayserispor iyi pas yapmış bence. Abdullah Avcı'nın Trabzonspor'u ilerleyen günlerde bunu 570-580'lere çekecektir. Tabii birkaç şeyle beraber.
Yani evet.
Ama isabet oranı yine takıma etkisini gösterdiğini burada söyleyebiliriz değil mi? 87.2.
87.7.
7.
Ya aslında işte onu düşüren oyuncular belli.
7 çok çok iyi bir oran.
Ya kesinlikle öyle. Peki sen hücumda nasıl oynardın? Ben onu soracağım biraz sonra. Pas isabetinde yine 78.6'lık bir başarı sağlamış Trabzonspor. Orta isabetinde ise yine çok düşük bir isabet var. Çünkü içeride etkili olabileceği bir forveti yok. Nwakaeme arkadan girmiyor. Biraz daha boy kısa kaldı. Yani sen nasıl bir 11 tercih ederdin Trabzon'da olsaydın? Yani bu Trabzonspor'a bu 11 hiç yakışmadı bence.
Ya 11 yakışmadı da şimdi kimi oynatır diye düşünüyorsun. Yedeklere dön bak. Elindeki adamları oyuna soktu. Herhalde en iyi 11 bu.
İşte Yusuf Sarı.
Yani ben de Ekuban'la başlardım Afobe yerine. İşte Abdülkadir Ömür'ü sağda deneyip belki bir orta saha daha koyabilirdim. Baker'ı forvet arkası yapabilirdim. Belki daha defansif bir takım gibi görünebilir ama hücumda daha etkili olabilirlerdi. Yani Baker ceza sahası içerisinde geride iş yapmaktansa. Civarında pozisyon hazırlanabilirdi.
Bence Abdullah Avcı'yı en çok Marlon'un ve Pereira'nın etkisizliği çok ilerleyen süreçte canını yakacak.
O da var.
Çünkü o alışkın değil böyle sağ beklere, sol beklere. Hep dinamik istatistiği kaçırdım. Bir daha rica edeceğim. Kusura bakmayın, tam onu okumaya başlıyordum. Yine şimdi şut ve şeye geçmeden evvel yedeklerde evet bakalım.
Ha bak yedekleri de geldi.
Aynen. Kamil Ahmet var. Daha kullanmadı. İstemiyor. Yusuf Sarı zaten oyuna girdi.
Flavio'yu kullanmamış.
Genç Serdar girdi. Afobe girdi. İşin açıkçası tercih ettiği oyuncular.
Ya Flavio, ya bilmiyorum da Flavio
Flavio evet. Flavio iyi oyuncu. Onda ısrar edilebilir herhalde.
aslında öyle bir üçlü yapabilirdi. 4-3-3 gibi Abdülkadir Ömür sağda, şey forvet, Ekuban forvet. Yusuf Sarı'yla başlayabilirdi Diabate yerine.
Acaba bilmediğimiz bir sakatlığı mı var? Ben Yusuf Sarı'yı beğenmiyorum.
O da olabilir.
Kusura bakmasın. Beni affetsin ama Yusuf Sarı yani o çıkan seride Abdülkadir Yusuf Yazıcı serisinde Yusuf Sarı bence çok etkili olamayacak. O da yakın bir zamanda Anadolu kulüplerine düşer. Yani büyük takım Trabzonspor. Büyük takımda oynayacak bir kalitesi olduğunu ben düşünmüyorum.
Ya tabii ki.
Flavio'nun da düşünmüyorum. Şu şut istatistiğine bir daha geri dönecek olursak orada Kayserispor'un 18 şutunu gördüm ben az evvel. Aslında iç saha için bu sezon Kayseri'nin lig başından beri en çok şut attığı ve en çok isabetli şutu bulduğu maçtı.
18-11 olması lazım. Evet. 6.
Fakat Trabzonspor daha az şut attı, daha az isabet buldu. O da biraz yavaş yavaş oyunun oturmasıyla alakalıydı. Ceza sahası dışından şutlarda yine tabii Kayseri'nin daha fazla bir şutu vardı. Fernandez'in frikikleri vardı. Fernandez gerçekten çok kötü top oynuyor bu arada. Şut isabetinde ise ortalamaları aynı.
2-3 tane böyle defansın arkasına attığı top var o kadar yani.
Evet, ben Kayseri'nin forvetini fena bulmadım.
Fernandez'in maçı.
Ama dediğim gibi yani iki tane iyi hoca, iki tane iyi takım.
İlhan Parlak.
Yani burada Trabzonspor'un yapacağı Abdülkadir ve parmak satmak olur. Satmak olur tabii. Galatasaray'da ağzı açık bekliyor değil mi Tolga Bey? Abdülkadir'i parmağı en azından içeride Türkiye Ligi'nde bir takıma giderse Galatasaray'a gideceği söyleniyor, düşünülüyor. Bu da benden size sürpriz olsun.
Aynen öyle. Şampiyonluk şansı var mı bizce? Çok uzun bir maraton. Ortalama puanı fena değil. Fakat Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş furyasının yanında bu sezon için şansının olmadığını, gelecek sezonun ilk yarısına ben çok iyi başlayıp yine bir 18-19 maç Trabzonspor'un Abdullah Avcı ile iyi gideceğini düşünüyorum. Bu benim şahsi fikrim. Soruya cevap vereyim. Sen ne düşünüyorsun?
Sana %100 katılıyorum. Yani harfi harfine katılıyorum.
Yani Abdullah Avcı bu sene ısınma turlarını atar. Şöyle uzaktan bir lige bir bakar.
Evet.
Trabzon'u benimser. Seneye taraftar işin içine girer. Bir taraftarı arkasına alır. Güzel bir birliktelik, bir sağ bek, bir sol bek.
8 saniyede bir top kazanır.
İki tane kaliteli futbolcuyla Trabzonspor'u geçen sene bıraktığı şampiyonluk yarışına %100 sokacağına eminim. Hatta Abdullah Avcı Trabzon'un başında kaldığı sürece yani yine iyi top oynuyor. Başakşehir'e de Avrupa için teşekkür ederiz ama Başakşehir'i yine oyun dışı bırakacaktır. %100 eminim buna. Yani ben öyle düşünüyorum. Sen
Ben de.
bu kadro ve teknik heyette şampiyonluk şansı yok. Teknik heyet bilmiyorum.
Ya bu sene için evet.
Ben Ünal Hoca'yı gönderdi. Şenol Hoca milli takımdaysa bence Abdullah Avcı Trabzon'u şampiyon yapacak.
Ha, bu Tolga'nın dediğine katılıyorum bak.
Ya Sergen Yalçın gelir şampiyon yapar ya da Abdullah Avcı. Bir de Tamer Tuna denilebilir orada. Tamer Tuna çok iyi bir Trabzonludur. Orada denilebilir. Ne diyor Tolga Bey? Samet Hoca'nın.
Emre Demir doğru söylüyor. Ben yedeklerde gördüm de hiç oyun almadı. Galatasaray maçında da oynatmadı. Diğer maçları bilmiyorum ama 15 yaşında 16 yaşında.
Samet Hoca hazırlıyordur onu.
Çünkü Samet Hocalık bir adam.
O hazırlıyordur onu.
Baktığında yani. Yaş. Aynen.
Sen beğeniyordun.
Denenebilir.
Sen beğeniyordun Emre Demir'i.
Evet işte denenebilir. Yaşı da tam Samet Aybabalık. Yani seviyordu böyle adamları.
Yani Samet Hoca'yı Kayserispor kovmazsa %100 ligde kalır. Hiç sıkıntı çekmez. Ben size söyleyeyim. Yani hoca onu ligde tutar bırakır takımı zaten. Öyle bir yapısı var. Ama Trabzonspor'un daha çok işi var. Çok biraz geride kaldı. Oyun olarak da geride kaldı. Yani gol atmadan kazanamazsın.
Yani.
2-2, 2-2 daha 4 eder. Son bir yorumum varsa kime?
Ya Rize maçını gördün mü? Rize maçını.
Rize maçına bakamadım ben.
Ya Trabzon'dan sektim.
Trabzon maçını izliyordum.
İlk yarı bitince Trabzon'un şeyi açtım. Rize'yi penaltı oldu. Rize penaltı attı. Kapattım. Trabzon maçı bitti. Rize maçını açtım. Rize gene penaltı atıyor.
Şeyi gördüm ben az evvel.
Penaltıyı vurdu, kaçırdı. Bir daha vurdu, kaleci kurtardı. Skoda vurdu, gol oldu. Hakem iptal etti. Orada kestim yayına gireceğiz diye. Sonunu göremedim.
Özgür Yankaya'ya böyle bayağı beddualar okunuyordu. O beddualarla beraber ne derler?
Ha.
Öyle bir sonuç gördüm. Ama bakalım onu da sonra değerlendiririz.
Aynen.
Varsa son bir yorum alayım. Kapatalım.
Son yorumum yok. Karagümrük için de Erkal Bey'e devrediyorum.
Karagümrük işi Erkal Bey'de.
Evet.
Trabzonspor maçı için yorumlarımızı sizlerle paylaştık. Tekrar altyazıda da olduğu gibi tekrarlayalım.
Fenerbahçe maçında.
Gol sesi çıkmadı. Trabzonspor 1 puanla dönüyor Kayseri'den. Abdullah Avcı kaybetmemeye devam ediyor diyelim bir şekilde. Ama bakalım kazanma literatürüne geçebilecek mi? Saat 21.15'te Fenerbahçe maçıyla tekrar canlı yayında karşınızdayız. Teşekkür ediyoruz efendim. Hoşçakalın.
Bay bay.